Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma işlerinizin daha iyi gitmesi, olumlu şekilde gitmesi ve bütün müşterilerinizin size sağlıklı şekilde geri dönmesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu çıktıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım, görüntüyü. İş yerinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu şekilde gelişmeleri göreceksiniz. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden telefonla ya da yazarak ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevgililer arasındaki ayrılıkları, kavgaları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Bu kağıdı ayırmadığınız sürece yanınızda aranızda hiçbir kavga, problem, soğukluk ve sıkıntı kalmayacaktır. yirmi yirmi beş gün içinde sonucunu görürsünüz. Eğer ki sonuç göremezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.